Sayın seyircimiz şöyle iddia ediyor efendim. İnternetteki programlarda çeşitli dini programlar da var bizim yaptığımızın dışında, başka kaynaklar da yapıyor. Ve oralarda Mesih'in İstanbul'dan çıkacağı iddia ediliyormuş. Ve böyle bir şey doğru olabilir mi? E, ve neden böyle bir şeyi uyduruyor bu insanlar diye soru sordu seyircimiz internette şu anda.
Efendim e, şimdi her iddia delile muhtaçtır. Eğer efendim bir o İsa'nın İstanbul'dan çıkacağı gibi e, bir iddialar varsa onun delillerle kanıtlamalar lazım. E, Ben önce de soru cevaplarken dedim ki Kur'an-ı Kerim'de açık açık Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat ettiği anlatılmaktadır. Hatta İsa Aleyhisselatü Vesselam tek, benim bildiğim kadarıyla tek peygamberdir ki onun ölümünden Kur'an-ı Kerim açık kelimelerle bahsetmektedir. Mesela Hazreti Adem'in ölümünden, Musa'nın ölümünden, İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden ismiyle hiç bahsetmezken İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden açık açık Allah-u Teala ismiyle bahsetmektedir. İsa Aleyhisselam vefat etmiştir. Nitekim İsa, İsrailoğullarına gelmiş olan İsa artık dünyaya gelmeyecektir. Mümkün değildir, vefat etmiştir ve birilerinin eğer öyle bir iddiası varsa onun delillerle ispatlaması lazım. Bizim delillerimiz ortada. Efendim İsa vefat etmiştir ve gelecek olan bu ümmetin bir ferdidir ve Hazreti Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam o Mesih ve Mehdi benim diye söyle, söylediği delillerle bunu kanıtladı. Ve onlar hepsi bizim kitaplarımızda vardır. Burada birkaç dakikada ben onu anlatamam. Kaç kere programlarda zaten biz onu bu konudan bahsettik. Ee, diyeceğim bu kadar efendim. Arkadaş kim böyle iddiada bulunuyorsa delil, delille ispatlanmaz, ispatlamak ona düşer efendim.
Evet. Teşekkür ederim.